Çekiyor mu? Tamam. Kayışı söktüm, şimdi de takacağız. Nasıl takıldığını göstereceğim. Geri toplarken de nereden ne söktüğümü geç aklımıza geldi kimsenin gerçekten. Evet. Şimdi şu kayışı kazanın etrafına geçiriyoruz komple. Şu altında dişleri şöyle içe bakacak. Şu şekil. Şöyle geçirdik. Gel bu yana. Biraz atacağım da şeye göre süreyim az dur. Şu sökmüşken şu tamburu yatağına biraz gres süreceğim. Bu gıcırdama yapıyor bazen. Şu kazanın birinde bir tane pul var. Ha, zaten üzerine yapışmış işte. Bir tane kazanın önünde oluyor. Bir tane de tambur yatağının arkasında oluyor. Gel. Bir tane şu üst köşeye. Şöyle şöyle geçsene ya. Oradan görünmez ki. Bir tane şurada çıtaya. Şuraya denk gelecek. Lan denk gelmiyor. Biraz geri dur, görmüyorum. Hı. Bir tane buraya. İki tane bir buraya bir şuraya. Şöyle oturtuyoruz bak şurada çıkıntının üzerine.
Bir tane buraya. Bir tane buraya. Pulunu koyuyoruz. Sekmanı var. Sekmanını takıyoruz şöyle. Çıkartırken de tornavida taktığımı çıkıyor. Şu metal kapağı var. Bu aynı zamanda buradan içine kaçan tellerin arka tarafı. Buradan içine tel ip kaçarsa bu kapağı açıp çıkartabiliyor. Şimdi buraya kadar tamam. Şimdi kayışı yerine asacağız. Onu göstereceğim. Kayışı şu motorun altına bir şey sokuyoruz şuraya. Motoru kaldırıyoruz. Kayışı böyle yerine geçiriyoruz. Yerine geçirdim mi? Kayıştan çevirince kayış yerine gelecek. Kaçtı burada. Yalnız biz bu kayışı takarken katlamışız. Onu düzelteceğiz. Şu dişlerin içe bakması lazım. Nasıl katlanmış bu ya? Hala kıvrılıyor. Tamam değil mi şimdi? Bir bakalım. Şurada. Kayıp pakette katlanmış. Şöyle kaldır. Şöyle. Kaçarsa elin şu saç keskindir ha. Eğer kaçırırsan elini vurursan elini keser.
Çevirdikçe yerine geliyor.
Kayış yerine geliyor. Burada izine kadar gelecek. Buraya kadar tamam. Şimdi arka kapağını kapatacağız. Nereye yatıralım?
Şurada iki tane plastik var. Bak bu deliklerden çıkacak. Tam düz oldu mu? Nerede bizim şarjı? Gel. Şu uzun olanlar şu yarıdan itibaren. Buradan başlar. Bir de buradan başlar. Bu alt taraf hep aynı vidalar. Şöyle uzun olanlar, ucu şöyle düz olanlar. Şunlar da üst tarafı. Şu ucu kısa olup ucu sivri olanlar. Bu alt şeyden çıkanları değil. Şimdi kalanı üstte. Şurada bir tane snap varıydı. Kımıldatalım. Bu kadar. Kayiş değişimi bu kadar. Başka bir şey kaldı mı? Tamam, bu kadar. Kapat.